Sen şöyle çek videoyu, tamam mı? Ben merak ediyorum, sonra dinleyeceğim. Evet.
Burada sağ ve sol taraflarda iç içe girmiş sütunlar var. Bunlar hepsi iç içe girmiş. Bizlere birliği, beraberliği ve kardeşliği temsil ediyor. Yıldız motifleri var. Her satırda 63. Bu da Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettiği yaşını. Burada gül motifleri var. Bunlar da 40 tanedir. Bu da 40 yaşında vahiy indi ve peygamberlik geldiği yaşını. Lale motifleri var. Bu laleler tektir ve birdir. Bu da Allah'ın tekliğini ve birliğini temsil ediyor. Hemen üstünde şöyle 1, 2, 3, 4 ve 5. Bunlar İslamiyet'in 5 şartı. Güneş İslamiyet'in güneşi, açılan oluklar cennetin 8 kapısı.
Bunlar bu gözetilerek mi yapılmış? Bu bahsettiklerin gözetilerek mi yapılmış?
Evet.
Kaç yılında yapılmış?
1177.
1177.
Yani burada diyor ki İslamiyet'in güneşi abi.
Güneş dediğin neydi bir daha söyle. Evet.
Burada diyor ki hayatınızda birlik, beraberlik ve kardeşlik içinde yaşarsanız, Allah'ın birliğine, Peygamber Efendimizin sünnetine uyarsanız, İslamiyet'in 5 şartını hayatınızda bulundurursanız bir güneş gibi doğarsınız, cennetin 8 kapısından birine girmeye hak kazanırsınız.
Evet. Uzaktan çek, çevir şöyle bir. Evet. Şurası ne?
Orası da eskiden zikir odasıydı, şimdi caminin odası olarak kullanılıyor. Yan oda da var istiyorsanız oraya.
Evet.
Burada da değil mi?
Gel abi kollara kollara.
Tamam.
Kollara da
Bu annesi buraya yaptırmış yani.
Evet.
Bu da oğlu var. Yusuf'un ayak izini buraya gelip Bu da Hazreti Muhammed'in ayak izi oluşum rivayeti.
Eda öyle mi çekiyorsun? Yeri çekiyorsun.
Bu da Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem'in ayak izi.
Evet.
Oluşum rivayeti ise bir kaynakta şöyle geçiyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem devesinin üzerinde yolculuk yaparken o ondan bir vahiy iniyor. Vahiynin verdiği ağırlıktan dolayı da deve dizüstü çekiyor. Peygamber Efendimiz de deveden inerken ayağına bu kaya geliyor ve bu kayanın üstüne bastığında kaya ayağının altını incitmesin diye ayağının altında eriyip yumuşayıp ve ayağının şeklini alıyor.
Evet.
Evet abi. Abi
Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala
şöyle işte.
Bu mu anahtarı? Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah.
Evet.
Allahümme salli ala Muhammed ve ala alihi.
Burada da kemer var. İçinde İhlas Suresi kullanılmış.
Ayağı
Kul huvallahu ehad, Allahu samed devamı burada bitiyor.
Evet.
Burası aşınmış, okunamaz bir hale gelmiş. Üçer tane sütun var. Bunlar hepsi sırt sırta vermiş. Bizlere sade, bencil ve ibadetsiz bir hayatı anlatıyor. Hemen üstünde 6 tane kapı, bu 6 tane kapı imanın 6 şartı. Oyuklu ve çubuklarla topladığınızda 32 tane ediyor. Bu da 32 farzın tamamlayıcısı. Burada diyor ki kendinize ihlaslı bir yol çizemezsiniz. Sade, bencil ve ibadetsiz bir hayata sahipsiniz. İmanın altı şartını ve farzlarını yerine getirmeyeceksiniz. Allah muhafaza cehennemin 9 çukurundan birine düşeceksiniz diyor.
Evet.
Kubbeye de bakabilirsiniz. Özelliği ortasındaki taştır. Taşı kubbeden çektiğiniz haliyle bütün kubbe içe doğru yıkılır. Diğer badeli kilit taşı, denge taşı, mehek taşı da deniliyor.
Ortadaki mi?
Evet.
Evet.
Fotoğraf çektin mi?
Çekti. Video çekti.
Ya Allah kabul etsin inşallah kardeşim.
Allah amin.